Bilim adamları, geçtiğimiz yıllarda Sinop ve Samsun arasında deniz dibinde aktif bir çamur volkanı keşfetti.
Sinop ile Samsun arasında yaklaşık otuz mil açıkta ve bin altı yüz metre derinlikteki volkanın sürekli çamur ve gaz püskürttüğü belirtiliyor.
Deniz tabanından yaklaşık yüz seksen metre yükseklikteki volkan, Sinop ile Samsun arasında Dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojileri Enstitüsü'ne ait Piri Reis adlı araştırma gemisi ile jeofizikçi Profesör Doktor Günay Çifçi başkanlığındaki on iki kişilik bilim adamı tarafından keşfedilmişti. Konuyla ilgili o tarihlerde bilgi veren bilim adamları, çamur volkanlarının, gaz ve sıvıyı yavaş yavaş püskürmesi nedeniyle bir tehlike oluşturmadığını söyledi.
Bilim insanları, çalışmalarımız sırasında bir çamur volkanının varlığını saptadık. Bildiğimiz magma volkanlarından farklı olarak, lav yerine çamur fışkırıyor, bundan dolayı buna çamur volkanları diyoruz, şekil itibariyle volkanlara benziyor. Bu volkanlar çamur püskürtürken, içerisinden gaz ve sıvı geliyor, volkanların kökü çok derinlerde olduğundan, yüksek basınç oluşuyor. Tortul kütleler altında sıkışmış olan gaz zamanla volkanik yapı nedeniyle lav yerine, gaz ve sıvı ile beraber çamur olarak fışkırıyor. Sinop ile Samsun arasında yaklaşık otuz mil açıkta bin altı yüz metre su derinliğinde ve yüz seksen metre yükseklikte bir volkan. Bu volkanı biz bulduğumuz için adına Piri Reis volkanı koyduk, bu olay bizim için jeofiziksel manada ilginç bir olay. Ayrıca biz bulduğumuz için de mutluyuz, Türk bilim adamları olarak bizler de son sistem cihazlar ile bu çalışmaları yapabiliyoruz, ifadelerini kullanmıştı.